Loliciğim, hayırdır, nereye gidiyorsun?
Bak, markete gidiyorum. Bir şeyler alacağım. Dondurma da al Loli.
Dondurma mı? Senin canın dondurma mı çekti Gül?
Evet, serin serin ne güzel yeriz şimdi. Bak, alırım tabii ki.
Dur dur Loli'cim. Sen markete gitme. Benim bir fikrim var. Ben size dolaptaki meyvelerden dondurma yapayım. İster misiniz? Hem daha sağlıklı.
Olur tabii ki. Vah, tamam.
Bakalım dolaptaki meyvelere. Muz, çilek, bir de limonlu olabilir. Meyveleri yıkamam lazım. Loli'cim, getirir misin? Teşekkür ederim. Blender'a koyalım. Süt. Ve çok az bal. Bu hazır. Kaseyi alıyoruz.
Vaf vaf, çilekli dondurma. Hadi donduralım.
Limonlu da yapalım. Bunu da kaseye boşaltalım.
Bunu da donduralım.
Hadi şimdi muzlu yapalım. Evet.
Ne zaman dondurma olacak acaba?
Donması için biraz zaman geçmesi gerekiyor Loli. İlk yaptıklarımız dondu. Çilekli ve limonlu hazır. Hadi tadına bakalım. Alın bakalım. Vay, çok güzel. Vay. Gerçekten çok lezzetli olmuş Ayşe. Eline sağlık. Harika. Beğendiğinize sevindim. Afiyet olsun. Görüşürüz arkadaşlar.
Vah, ne kadar daha böyle hareketsiz kalacağım?
Kımıldanma Loli. Çiziyorum işte.
Hop. Şöyle önce. Vah vah, ama benim ayağım ağrıdı. Ay, sakın kımıldama Loli. Az kaldı, ben çizimimi bitiriyorum. Çok güzel olacak. Vah vah, aa, ama düşeceğim. Hey, sakın kımıldama, dur.
Ya ben daha yeni başladım. Lütfen kımıldama. Ay, dur şurayı da çizelim. Kulakların.
Vah vah. Aa, ama benim ayaklarım çok ağrıdı böyle durmaktan. Üstelik karnım da acıktı. Sonra devam etseniz. Vah, oy, size söylemiştim. Ah, oh, oy. Ya Loli.
Çocuklar merhaba. Ne bu ses? Ne yapıyorsunuz burada?
Vah, Ayşe, iyi ki geldin. Çıkarttılar beni şunun üzerine. İkisi de resmimi çizecekmiş. Karnım acıktı, yoruldu diyorum, dinlemiyorlar.
Acaba biraz ara mı verseniz? Hem Loli dinlenmiş olur, olmaz mı? Ben de size yiyecek bir şeyler hazırlarım.
Peki tamam, olabilir aslında. Oh be, yaşasın. Sonra devam edersiniz. Tamam peki, ben de acıktım zaten.
Evet, onlara yemek olarak patates kızartması ve köfte hazırlayacağım. Patatesler için kalıplarım ve köfte yapmak için kıymam. İlk önce patatesleri hazırlayalım. Evet. Patatesler kızarsın. Ben de köfteyi yoğurayım. Tamam, patatesler kızardı. Şimdi onları tabağa alalım. Köfteleri koyalım. Köfteler kızarsın. Ben de sofrayı hazırlayayım. Köfteler de olmuş. Bu da Loli'nin maması. Onu da mikrodalgada ısıtacağım.
İşte yemekler hazır. Lili, Gül, Loli gelebilirsiniz.
Geliyoruz. Vaf, vaf. Yaşasın yemek. Hop, hop, hop. Köfte. Teşekkürler Ayşe. Çok güzel olmuş.
<laughs> Afiyet olsun. Raf. En sevdiğim mamam. Oh be, kendime geldim. Teşekkürler Ayşe. Rica ederim. <laughs> Karnınızı doyurduktan sonra resminize devam edebilirsiniz. Hoşçakalın. Günaydın. Sabah oldu. Hadi kalkın bakalım. Gül, Loli.
Günaydın. Oy, şu halime bak, saçlarım acıyor.
Çünkü saçların çok karışmış. Onları taramamız gerek. Gel bakalım.
Oy.
Şimdi güzelce tarayıp toplarız saçını.
Vaf vaf. Acaba bugün kahvaltıda ne yesek?
Bilmem canınız ne istiyor, söyleyin bakalım.
Omlet yiyebilir miyiz?
Tabii ki.
Vaf vaf. Sebzeli olabilir mi?
Tabii ki olabilir. Hemen hazırlayalım kahvaltıyı. Dolaptan yumurta alalım.
Çırpalım. Ve pişirelim. Sebzeleri yapalım. Mantar.
Başka ne yapıyorsun?
Brokoli ve domates yapacağım. Brokoli ve domates.
Bak bak. Yumurta olmuş galiba. Bak.
Evet, yumurta hazır. Üzerine sebzeleri koyalım.
Çok güzel görünüyor.
Dilimleyip veriyorum. Bu senin. Bu da senin. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Bak, çok leziz olmuş bu omlet.
Ellerine sağlık Ayşe.
Rica ederim. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.